Yüreğir'de hayata geçirilen Topraktan Toprağa Biyobozunur Artık Projesi kapsamında pazarlardan toplanan atıklar ayrıştırılarak organik gübreye dönüştürülüyor. Pazar yerlerinden toplanan meyve sebze atıklarını kompost üretimiyle yeniden toprağa döndüren Topraktan Toprağa Biyobozunur Artık Projesi hem ekonomiye hem de çevre temizliğine önemli katkı sağlıyor. Belediye ekipleri ve gönüllüler tarafından pazarlardan toplanan organik atıklar özenle ayrıştırılarak kompost üretim alanında gübreye dönüştürülüyor. Dönüşümden elde edilen gübre bölgede üretim yapan çiftçilere ücretsiz dağıtılıyor.
İçinde şey mi arıyorsunuz? Ha, gördün hemen. Ya harikasın. Sanki sen bu işi çözmüşsün.
Atıkları eşiyle birlikte toplayan Yüreğir Belediye Başkanı Fatih Mehmet Kocaispir, Yüreğir Belediyesi olarak böylesi değerli bir projesinin öncüsü olmaktan gurur duyduklarını söyledi.
Hadi.